Die Welt gazetesi bugün öğlenden sonra açıklanması beklenen AB Komisyonu'nun katılım müzakerelerine ilişkin yıllık Türkiye raporunda Türkiye'nin AB'ye üyelik şansının giderek azaldığını vurgulandığını yazdı.
Die Welt gazetesi bugün öğleden sonra açıklanması beklenen Avrupa Birliği Komisyonu'nun katılım müzakerelerine ilişkin yeni yıllık Türkiye raporunda Türkiye'nin Avrupa Birliği'ne üyelik şansının giderek azaldığının vurgulandığını yazdı. Die Welt gazetesi raporda Ankara'nın yolsuzlukla mücadelede herhangi bir ilerleme kaydetmediğinin vurgulandığını belirterek kuvvetler ayrılığının mevcut olmadığı ve ekonominin işleyişi konusunda ciddi endişelerin devam ettiğinin ifade edildiğini kaydetti. Die Welt, Avrupa Birliği'nin yıllık Türkiye raporunda ayrıca Ankara'nın Avrupa Birliği'nden giderek daha fazla uzaklaştığı, demokrasi, hukukun üstünlüğü, temel haklar ve yargı bağımsızlığı konusunda ciddi gerilemeler yaşandığına ilişkin eleştirilere de yer verildiğini duyurdu. Habere göre Avrupa Birliği Komisyonu'nun Türkiye raporunda muhalefet liderlerine, insan hakları savunucularına, gazetecilere, sivil toplum mensuplarına, akademisyenlere yönelik terörle mücadele yasası kapsamındaki tutuklamaların derin kaygı uyandırdığı ifade edildi. Raporda, yargıda 2016 yılındaki darbe teşebbüsünden bu yana ciddi gerilemeler görüldüğü vurgulandı. Ayrıca raporda, Türkiye'nin dış politikasının giderek artan şekilde Avrupa Birliği'nin güvenlik ve dış politika öncelikleriyle çeliştiğine yer verildi. Raporda somut olarak Türkiye'nin Doğu Akdeniz'deki doğal gaz arama faaliyetlerine ilişkin olarak Kıbrıs yönetimine karşı yasa dışı faaliyetler yürüttüğü ve provokatif açıklamalarda bulunduğu belirtildi. Öte yandan raporda Türkiye'nin göç ve iltica politikasında önemli ilerlemeler kaydettiği vurgulandı. Türkiye 1963 yılında Avrupa Birliği'nin o zamanki adı olan Avrupa Ekonomik Topluluğu ile ortaklık anlaşması imzalamış, 1987 yılında tam üyeliğe başvurmuştu. 1999 yılında Avrupa Birliği üyeleri tarafından aday olarak kabul edilen Türkiye, 2005 yılından bu yana tam üyelik müzakerelerine başladı. Müzakereler hukuken devam etse de fiilen tıkanmış durumda.
Zaten bu zamana kadar çok nadirdir Alman medyasının Türkiye ile ilgili olumlu haberler yaptığı, sayılıdır yani. Die Welt gazetesi daha bugünden, daha rapor açıklanmadan bu haberi yapmış ama bizim elimize geçen rapora göre, ki o raporu yarın sizlerle ana bültende paylaşacağız. Orada farklı raporlar var, daha müspet olan konular var. Onu da yarın paylaşacağız efendim. Bakalım aradaki farklar nelermiş.